Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yepyeni bir oyunla karşı karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Dünya Süper Lig adında bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Bu oyun arkadaşlar çok eski bir oyun. Bu arkadaşlar çok dandik bir oyun gördüğünüz gibi. Bu sesin birazcık kısmı abi. Evet, çok fazla geliyor ses burada. Ses miktarı burada ayarlayabiliyoruz. Şöyle bir azıcık. Kontrol modu 2 nasıl oluyor bilmiyorum. Neyse modu yapalım. Zorluk normal olsun. Hızlı alıştırma yok. Oyun hızı orta hızlı en yüksek hız. Yok, normal olsun. Dil Türkçe, Arapça, Türkçe, Japonca, İspanyolca. Türkçe nerede? Tamam. Şimdi arkadaşlar oyunu başlatalım. Şunu şuraya çekeyim. Gösteri değil ya da gösteri oynayayım. Dostluk maçı olsun. Pro Ligi nasıl? Ha, İngiltere Ligi. City'yi seçeceğim. Avrupa 2'den yok. Karşı tarafa da kimi seçeyim? Tottenham'ı seçeyim. Hadi bakalım. İkisi de güçlü takım. Girişi zor normal. 5 dakika. Tamam, 5 dakika olsun. Süre gece olsun. Hava karlı olsun. Böylece başlayalım diyeceğim. Allah oğlum telefonu düşürdüm. Diziliş arkadaşlar. Nasıl olsun? Böyle olsun. Hadi devam edelim biz. Ve Manchester City Tottenham maçı başlıyor. Brezilya stadında. Ne alaka? Eksi 5 derece hava. %11 yağmur ve kar yağışıyla maç başladı. Tamam abi, biliyorum. Eski oynamıştım ben bu oyunu. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne zenci yapmış bu arada. Pekala. Diaç. Diaç. Verdi pasını derken o nasıl? Oğlum top kap. Dalın lan. Dalın lan. Dalmıyorlar. Tekrar atağa çıktılar. Bir vuruş kaleci Ederson.
Ver pasına. Oğlum kısa pas dedim. Ama neyse. Çok iyi pas. Geçti şimdi pası. Pas dedim derken olmadı. Sterling falan nerede abi bunlar? Bernardo Silva bu herhalde. Foden olmadı. Foul dedi hakem. Her şeye foul dedi zaten. Enayi hakem ya. Kevin De Bruyne. Oğlum pas ver lan. Ben dokunuyorum, Allah çarpsın dokunuyorum ya. Pres yaptık da adam Walker ne yapıyorsun? Bunlar bu arada hangi yıl deseniz arkadaşlar. Eski yıllar herhalde, 2021 falan, Agüero falan var. Şimdi şut kaleci. İsabetli bir şut çekebildik sonunda. Kevin De Bruyne. Üstten out. Geç kanka geç. Lloris dikti topu. O zamanlar tabi Lloris var. Fransa'nın eski kalecisi. Grealish. Grealish varsa 2022'dir. Ya 2022 ya da 2021 ya da 2020. Tam bilmiyorum. Şut kaleci Lloris. Hayatını oynuyor. Bu oyuncular gerçekten şut çekse zaten goldü. Top en çok bizde ama adamlar geliyor çat çut. Onlar tek bir şey çekerse gol olur. Çünkü zaten zorlu profesyonel. Normal yani, profesyonel ya. Şimdi hangi oyuncu bilmiyorum. DIC bir hata. Kaleci Ederson. Orada arkadaşlar ilk yarı bitecek. İlk yarı sona erdi. Har 5 dakikaymış. Takım ayarları diyeceğim. Dizilim, ben dizilim ayarlayamadım. Full ofansif oyna. Tamam. Böyle değil. Abi ben dizilimi düzeltmek istiyorum. Tam böyle iyi. Tamam, şimdi değişiklik yapacağım. Foden çık oyundan. Agüero girsin. Agüero nerede? Mahrez girsin. Bundan sonra İlkay Gündoğan girsin.
Diaç çık, Gündoğan gir. Sterling girsin. Yukarı çeker misin kardeşim şunu? Silva çık, Sterling gir. Palmer gir. Bu sene İngiltere'de gol krallığını giden Palmer. Bu zamana tabii City'nin köpeği. Sen Palmer'la şey değişmesi lazım. Niye değişmiyor? Değişiklik hakkım mı bitti lan benim? Ben Palmer'ı satmak istiyorum. Palmer gel. Hernandez çık diyeceğim de. Bu ne lan? Olmuyor. Sonraki devre. Ve değişiklikler yapıldı. Gündoğan, Sterling bir de şey girdi oyuna ismini. Mahrez. Bir vuruş ama offside'da. Offside'da dans ediyor. Ver lan topu. Bir vuruş kaleci Lloris, şovcu Lloris. Bugün de şov yapıyor. O nasıl çalım? Walker olmadı. Şimdi çok geliyorlar abi. Çüş. Defansa kapanmış resmen Tottenham. Tabi bu kadro diyecektim. Kaleci Ederson. Şimdi Holby Jack Grealish'e gelmedi. Değiştir lan, lan Gündoğan, defansa ne işin var senin? Ben seni orta sahaya koymuştum. Jesus, Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne ne yaptın? Mahrez, Mahrez. Açtı ortayı derken o nasıl orta?
Cancelo. Cancelo tekrardan Walker. Taça at o topu ya. Ya yürü git oğlum. Hiçbir şey yok. Sarı kart gösterdi ya enayi. Hernandez. Hernandez geliyor. Verdi pasını ve faul. Çok güzel bir yer ha. Hadi bakayım. Şöyle. Şöyle topu tam 90'a doğru gösterdim. Gündoğan o nasıl yamuk topu? Neyse. Birazcık daha kaleciye doğru gösterseydim. Sterling. Mahrez. Mahrez. Dışarı attı geri zekalı Mahrez. Geri zekalı. Şimdi Romero. Sterling. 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 Ay dokunsaydın gol diyor geri zekalı. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Maç bitti ya. Neyse. Reklam verdi Allah belanı vermiş. Oğlum şu ışık niye bu kadar kesinti oldu ya? Heh. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.